İyi akşamlar. Eyşan Atay diye biri var mı otelde kalan? Yok tabii, o kadar da.
Evet efendim var. Aramak ister miydiniz?
Ee, yok, sürpriz olsun. Kaç numara?
Misafirlerimizin oda numaralarını
Anahtar.
iki bin on beş.
Teşekkürler.
Ezel, acil durum.
Sürpriz! Kusura bakma ortak. Seni biraz korkuttuk. Ama parkta Eyşan'a rastlayınca... Sen de çok üzgündün be abi. Sana hoş bir oyun oynayalım dedik. Değil mi Ali? Anlatsana sen de.
Ha evet, e, Ezel aradı. Adamın ev, ev, evlilik yıl dönümü sürpriz yapalım dedi.
Oyun muydu yani?
Seni arayıp Eyşan'ı şu otelde görmüşler diyecektim ama... sen bizden hızlı çıktın. Şşş, kızmadın değil mi?
Eyşan.
Ben gerçekten bir şey yapıyor olsam sevgili kocacığım, etrafı öyle dağınık bırakır mıyım?
İyi bilmem. Belki de büyük bir hevesle gidiyorsan.
Ya da sana bir oyun yapıyorsam. Ama sen de hak ettin. Evlilik yıl dönümümüz kutlu olsun kocacığım.
Tamam. Yani ben sana hiçbir şey alamadım bile.
Titreme Cengiz. Korkacak bir şey yok bak. Arkadaşlarımız burada.
<laughs> Cidden ha. Cidden ya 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 bir tanesiniz siz, bir tanesiniz. <laughs> Donla borcum olsun, sizin gibi arkadaşlarım olsun ha benim. <laughs>
Dur lan dur Sakar dur. Dur.
Dudağını sil Cengiz. <laughs>
Hadi ben sizi geçireyim artık.
Tamam.
Geçmişin öcünü almak zordur yeğen. Geçmişle hesaplaşmak neredeyse imkansızdır.
Ama bir kere niyetlendiysen o dağa tırmanmaya, sırf kendinin değil, düşmanlarının da deşeceksin geçmişlerini.
Abi bugün hangi gün biliyor musun? Hatırladın mı hani şu Vosvos olayı var ya? Eyşan'la ilk şeyimiz.
Ha.
İşte onun yıl dönümü. Ali abi, sen buluşturdun bizi. Asıl suçlu sensin ha.
Hadi bas silah.
Bak. Yüzüklük. Kendim yaptım. Sabaha kadar uyumadım. Salak gibiyim ha.
Oğlum ne salak adamsın lan sen. Defolup gitsene buradan. Ne işin var senin burada?
Ne diyorsun Ali abi?
Aç gözünü diyorum oğlum, aç gözünü. Git lan buradan.
Niye abi, ne oldu?
Ömer! Anahtar paspasın altında.
Bir şey mi diyeceksin abi? Alo.
Hadi gir içeri. Gir içeri al kızı, hadi gir içeri.
Hasımlarının bıraktığı kanlı izlerden öyle ustalıkla geçeceksin ki bu sefer. Kendi geçmişine değil, onlarınkine döneceksin bir süreliğine.
Bu özelden kurtulmam lazım. Kendimi temizlemem lazım.
Eve mi?
Bahar'a. Beni Bahar'a götür.
Ne olur bu sefer hiç ayrılmayalım.
Tamam. Bu son. Geliyorum şimdi.
Oh.
Olsun. Tamam beklerim, ne olacak?
Onların ayak izlerine basarak yaklaşacaksan onlara çok dikkat etmelisin. Senin kim olduğunu hatırlamayacaklar ama kendilerini görürlerse sen de kendi yaptıklarını hatırlatacaksın onlara.
Eyşan.
Bir dakika Ömer, giyiniyorum.
Sana bir hediyem var.
Nasıl bir şey?
Hiç. Bilmem. Atölyede kendim yaptım.
Beğendin mi? Bu da benim hediyem. Şşt. İçeri girecek.
Girmeyecek.
Nereden biliyorsun?
Tanıyorum çünkü onu.
Bir şey mi dedin?
Hediyemi merak ediyorum dedim.
Geleyim mi?
Daha değil. Yapacak mısın? Konuştuğumuz şeyi.
Yapacağım. Söz yapacağım.
Eyşan.
Ha.
Hadi. Özledim seni.
Ben de. Ben de seni özledim sevgilim. Ellerin kanamış.
Yaparken oldu. Güzel mi?
Çok güzel. Teşekkür ederim. Şimdiye kadar aldığım en güzel hediye sevgilim.
Ama intikam yolunda asıl tehlike gerçeği öğrenmeleri değil düşmanlarının.
Hadi be. Hadi be. Hadi be. Lan. Lan. Ömer oldum lan ben. Ömer oldum lan. Kim? Kim? Kim peki kim? Kim peki?
Hangi Eyşansın sen? Hangi Eyşan?
Asıl tehlike kendi gerçeğini saklamaya çalışırken onlar hakkındaki gerçeği asla öğrenememektir.
Sağ ol tekrardan. Görüşürüz. İyi akşamlar.
Aa, beni de öpmezsen mızıklarım bak.
Abi ya. Siz her yıl dönümü.
Yarın görüşürüz.
Yok be, ne güzel eğlendik. Eğlenmedik mi?
Hadi. Kış kış. Ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum? Ben kimim? Hak etmiyorsun. Hak etmiyorsun. Hak etmiyorsun. Hak etmiyorsun.
Abla, uyandım ben.
Aferin sana. Ateşim var. Yine ateşim var. Yine hastasın. Ha? Ölsem de kurtulsam, anlıyor musun? Duyuyor musun beni? Ölsem de kurtulsam keşke. Ne duruyorsun öyle? Ağlama, ağlama. Hayatımı mahvettin, duyuyor musun? Hayatımı mahvettin. Ver bana. Çık git, git defol, dışarıda öl. Git dedim.
Abla bırakma lütfen. Bırakmayacağım. Duyuyor musun beni canım kardeşim? Bırakmayacağım. Umurumda değil. Hiçbir şey umurumda değil. Bırakmayacağım seni. Bırakmayacağım.